Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle siz de benimle aynı fikri paylaşıyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve bundan sonraki paylaşımları takip edebilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Çukur'da Yamac'ın babasını vurduğunu öğrenen Cumali Yamac'ı kahvede vurmuştu. Çukur bence yine ters köşe yapacak ve izleyicileri şaşırtmayı başaracak arkadaşlar. Nasıl mı? Tabii ki Cumali'nin Yamac'ı vurması yine kesinlikle Yamac'ın bir planı olduğunu düşünüyorum ben. Yamaç kendini çukurdakilerden dışlanmış gibi göstererek tehlikeli ve büyük düşman olan Ed Erdenet ailesinin içine sızmayı deneyecek. Böylece Erdenetlerin içeriden yok etmeyi deneyecek arkadaşlar. Tek soru işareti, Cumali her ne kadar psikopat olsa da kardeşini vuracak kadar olduğunu aklım bir türlü almıyor. Bu konuyla alakalı düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Zaten Erdenetlerin Yamacı hastaneden kaçırması, kendi saflarına çekmesi, ya Çukur'da Yamaç'ın dışlanacağı ve Erdenet ailesine Yamaç'ın gireceğinin en büyük göstergesi. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizleri neler bekliyor? Lütfen bizi takipte kalmayı unutmayın. Zamanınızı aldım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.